Kadın Kollarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğu programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu salonda bulunan siz değerli hanımefendilerin ve gönlü millet sevdasıyla dolu olan, emektar, vefakar ve cefakar olan kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Kendi işlerini kurmalarından aile içi itibarın düzenlenmesine kadar birçok konu ve başlıkta yaşantı tarzı nasıl olursa olsun kadının adil ve özgür bir yaşantıya kavuşması için gece gündüz demeden, durmadan, yorulmadan millet sevdasıyla çalışan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti hareketi var. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle ben de her zaman olduğu gibi bugün de beni yalnız bırakmayan, her daim desteğini, duasını esirgemeyen kıymetli eşime de teşekkür ediyorum. Kadınlarımıza bu denli önem veren, siyasette kadın nesne değildir, öznedir diyen, kadınlarımızın sosyal hayattaki rolünü es geçmeyen bir davada Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında yol yürümekten onur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Kadınlar insan, biz insanoğluyuz diyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tekrar kutluyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.